İyi akşamlar dostlar. iki Aralık iki bin yirmi dört dokuz otuz beş geçe kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret ve A Ş'den arkadaşlar yeni iş ilişkisi haberi geldi. Bakalım haber nedir ne değildir. Bu arada Aselsan günü yüzde bir nokta sıfır sekiz artta kapattı. Bunu da söyleyelim. Endeks sıfır nokta altı artıda, sıfır nokta otuz artıda olmasına rağmen endeksin bayağı bir üstünde. Sözleşme imzalanması hakkında kısa ve öz bir haber. Hemen şöyle aşağı kaydıralım. Arkadaşlar müşterinin adı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor arkadaşlar. Haber şu: Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında elektrooptik sistemlerin tedarikine ilişkin on dört milyon sekiz yüz bin Amerikan doları tutarında sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi sekiz yılı içerisinde gerçekleştirilecektir diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayağı bir arkadaşlar Savunma Sanayi Başkanlığı iş yapıyor ve bu on dört milyon sekiz yüz bin Amerikan doları bir doların otuz dört lira yetmiş kuruş olduğunu düşünürsek beş yüz on üç milyon sekiz yüz elli altı bin Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.